Herkese merhaba. Bugün sizlerden almış olduğumuz soruları cevaplayacağımız bir video içeriği hazırlayacağız. Bugün bana ekip arkadaşlarımdan Burak Sertdemir hocam dış ses olarak eşlik edecek. Soruların derlenip toparlanmasında da Yelda Pekgöz arkadaşımın emeklerini yadsıyamayız. Şimdi sorularınızı cevaplayarak başlayalım. Evet Burak'cığım, soruyu alabilirim.
Sezeryan göbeği toplanır mı?
Sezeryan göbeği için öncelikle doğum sürecini ele almak istiyorum. Doğum sürecinde pelvis ve pelvik taban kasları ciddi bir genişleme ile beraber kaslarda bir uzama söz konusu. Bu da anne rahminin yerleşen çocuğun o bölgedeki konforunu ve gelişimini, büyümesini sağlayabilmesi için olan mekanik bir durum. Dolayısıyla doğum sonrasında pelvik taban kaslarının, uzayan pelvik taban kaslarının aktive edilerek tekrar kısalması ve kuvvetlendirilmesi sezeryan sonrası oluşan yumuşak doku değişimini tekrar yenilenmesine katkı sağlayacaktır. Bu süreçte pelvik taban kasları kendini toparlayacaktır. Doğum sonrasında eğer deri bölgesinde tekrar bir toparlanma ihtiyacı varsa konusunda uzman cerrahlar tarafından da destek alınabilir.
Diyet yapmadan sadece antrenman ile ne kadar verim elde ederim?
Diyet ve antrenman konusunu birbirinden ayırmadan birbirini destekleyen iki formül olarak değerlendirmemiz daha sağlıklı olacaktır. Diyet yaptığımız dönemde antrenmandan elde edeceğimiz yağ yakımı oranını ciddi bir oranda destekleyen bir formül. Antrenman da burada kas yapımını ve sürecin motivasyonunu arttıran, destekleyen bir formül olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla yağ yakımı ve kas gelişimi için ikisini bir arada destekleyip 4-6 haftalık süreçler halinde değişimi gözlemliyor olmak ve buna göre bir sonraki antrenmanı planlıyor olmak hem istikrarı hem de verimliliği sağlayacaktır.
Başka insanlar cart diye kilo veriyorken ben neden veremiyorum?
Başka insanlar cart diyor kilo veriyorken sen neden veremiyorsun sevgili arkadaşım? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Parmak izinde olduğu gibi her insanın fizyolojisi ve biyolojisi farklı. Kişinin kendine özgü bir değerlendirme yapılabilmesi için bir beslenme uzmanı ve antrenörle beraber çalışıyor olması sağlıklı olacaktır. Burada etkin olan birkaç tane parametreyi aktarmak isterim. Bir tanesi bazal metabolizma hızı. Her insanın kas oranı, fizyolojisi, dolayısıyla bazal metabolizma hızı birbirinden farklı olabiliyor. Bazal metabolizma hızından kastımız bedenimizin hareket halinde olmadan sabit bir şekilde yaktığı kaloridir. Dolayısıyla antrenman ve beslenme formlarıyla bedenimizin sadece sinema izlerken de yaktığı kalori miktarını arttırarak diğer bireylere göre daha fazla kalori yakımını sağlayabiliriz.
Bu konuda metabolizma hızımızı yükseltecek uygulamaları yapıyor olmak sağlıklı ve verimli olacaktır.
Sıkılaşmak için tavsiyeniz nelerdir?
Sıkılaşmak tanımını birkaç boyutuyla ele almak istiyorum. Öncelikle eğer kilo verdiyseniz ve derinizde bir gevşeme, yumuşak dokuda bir sarkma söz konusuysa burada kuvvet ve ağırlık antrenmanları ile beraber ihtiyaç halinde bir konusunda uzman estetisyenden destek alıyor olmanız veya cerrahtan destek alıyor olmanız gerekebilir. Dolayısıyla yapılan antrenmanlar deri üzerinde çok yüksek bir etkiye sahip değil. Daha çok yumuşak doku üzerinde dediğimiz kas, tendonlar ve diğer fasyal yapılar üzerinde bir etkiye sahip. Dolayısıyla kaslarınızın sıkılığını bu şekilde sağlayabilirsiniz. Deri yüzeyi için gereksinim duyuyorsanız konusunda uzman bir hekimden destek alıyor olmanız sağlıklı olacaktır. Bunun haricinde eğer bir kilo verme süreci değil de antrenmana yeni başlayan bir formdaysanız zaten düzenli bir 4-6 haftalık antrenman süreciyle beraber, özellikle kuvvet antrenmanı ile beraber kasınızda bir sıkılaşma ve sertliği rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Haftanın minimum 3 günü antrenman yapıyor olmanız 4-6 hafta sonunda değişimi görmenize katkı sağlayacaktır.
Antrenmandan önce ve antrenmandan sonra nasıl beslenmeliyim?
Antrenmandan önce özellikle herhangi bir metabolik rahatsızlığınız yoksa 2 saat öncesine kadar yemek yemiş olmanız sağlıklı olacaktır. Burada eğer antrenmanı sabah saatlerinde yapıyorsanız ve kısıtlı bir süreniz varsa antrenmandan önce kuru kayısı, ceviz, kahve gibi metabolizmanızı hafiften hareketlendirecek ve kan şekeri düşmesini engelleyecek bir beslenme sağlıklı olacaktır. Antrenmandan sonra ilk yarım saat dilimi içerisinde yapılan antrenmandaki kas yıkımlarını çabucak toparlama, o rejenerasyonu sağlamak için ilk yarım saat dilimi içerisinde yine bir taze meyve veya meyve suyu, taze sıkılmış meyve suyu gibi gıdalarla destekliyor olmanız sağlıklı ve verimli olacaktır. Antrenmandan sonra ve önce yapılacak gıda takviyeleri antrenman performansınızı ve antrenman süreci performansınızı direkt etkileyecektir. Bu süreci 4-6 haftalık düzenli periyotlar halinde değerlendirebilirsiniz.
Kendimle nasıl daha barışık hale gelebilirim?
Kendimle nasıl daha barışık hale gelebilirim sorusunu <clears throat> birkaç yönüyle ele almak lazım. Burada bedensel olarak değerlendirdiğimizde Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıklı bir beden yapısı için Yaşam ömründeki kalite için sunmuş olduğu birkaç tane parametre var. Bu parametrelere göre değerlendirmeler yapıyor olmak daha güvenli ve daha bilinçli bir yaklaşım olacaktır. Bunun dışında kişinin kendisine özgü bir iyi hissetme hali, iyi hissetme durumunu sağlayan bir formu olabilir, skalası olabilir. Bu form içinde beslenmesini ve antrenmanını özellikle istikrarlı bir şekilde devam ettirdiği zaman bu değişim ve dönüşüm rahatlıkla sağlanacaktır. Buraya bir kişisel gelişim sözüyle katkı sağlamak istiyorum. Denizdeki dalgalar düzenli ve istikrarlı bir şekilde kayaya vurduğunda belli bir süreden sonra kayanın formunun değiştiği ortaya çıkmış. Dolayısıyla biz de yapacağımız şey başladığımız yolda mental olarak veya bedensel olarak zorluklarla karşılaşsak da istikrarlı bir şekilde o yolda ilerliyor olmaktır. Bu sizi başarıya getirecektir.
Hızlı kilo vermek için en etkili antrenman yöntemi nedir?
Hızlı kilo vermek için etkili antrenman yöntemleri içerisinde ağırlık antrenmanları ile beraber birleştirilen kardiyovasküler antrenmanlar, özellikle intensif interval training antrenmanları, bu yüksek yoğunlukta da olabilir, düşük ve orta yoğunlukta da olabilir. Değişken tempolu yapılan ağırlık antrenmanları yapılan araştırmalarda en yüksek verimi veren, yağ oranının azalmasını sağlayan, kas oranını koruyan ve geliştiren en etkili kalori yakımı, dolayısıyla kilo vermeye destek olan antrenman programı olarak belirlenmiştir.